Okuması garanti bir kitap mı arıyorsun? Zekice kurgulanmış fakat zihnini yormadan bir çırpıda bitsin mi? O zaman Tutsaklar Şehri tam sana göre. Cezaevlerini iptal edip tüm suçluların bir şehre kapatılmasının önergesinin kabul edilmesiyle bu karar halk tarafından coşkuyla karşılanmıştır. Küçücük odalarda boş boş yatacaklarına maden ocaklarının bulunduğu bir bölgede hem suçluları üretime teşvik edip hem de kadın erkek gözetmeksizin onlara şehirde yaşama imkanı sunulmuştur. Dünyanın her yerinden suçluların getirildiği Tutsaklar şehrinin kurulmasından 3 yıl sonra Kaan adında bir Türk'ün malum şehre düşmesiyle hikayemiz başlar. Sene 2043, an be an yapay zeka ile gözetlenebilen, kaçışın mümkün olmadığı hiyerarşi, düzen, insanların varoluşundaki doğası tüm çıplaklığıyla öyle bir ortaya çıkıyor ki bize şu anda içinde bulunduğumuz düzeni de aslında sorgulatıyor. Akıcı kurgusuyla bu merak dolu serüveni sakın kaçırmayın. Kaan'ın kendini bulduğu bu ölüm kalım savaşında medeniyetin kendine has kurallarıyla en başından kurulduğuna onunla birlikte şahitlik ediyoruz. Genç, yaşlı, erkek, kadın hiç fark etmez. Herkesin okuyabileceği bir kitap. Hatta kesinlikle filmi çekilmeli. Mutlaka alın, okuyun, hatta hediye edin. Kitabın sonu tam bir ters köşe. İkinci kitabı sabırsızlıkla bekliyorum.